Hepimiz yaşamışızdır. Hani bazı sorunlar vardır, bir türlü peşimizi bırakmaz, değil mi? Sürekli aynı şeylerle uğraşıp dururuz. Peki, bir sorunu tamamen ortadan kaldırmak, yani kökünü kurutmak mümkün mü? İşte bu anlatımda tam olarak bu sorunun peşine düşeceğiz. İşte o meşhur soru. Neden bazı dertler, bazı problemler bir türlü bitmez? İş yerinde olur, özel hayatımızda olur. Hani dersiniz ya, yine mi aynı şey? Sanki bir kısır döngüye girmişiz gibi. Ve evet, kabul edelim, bu acayip sinir bozucu bir his. İşte işin sırrı da tam olarak burada yatıyor aslında. Biz genelde ne yapıyoruz? Sadece belirtiyi, yani problemin görünen yüzünü düzeltiyoruz. Asıl kökte yatan nedeni ise es geçiyoruz. Bu şeye benziyor. Hani bir yaranız var, üzerine bir yara bandı yapıştırıyorsunuz. O anlık iyi geliyor ama alttaki kanama durmuyor. O yüzden de sorunlar tekrar tekrar karşımıza çıkıyor. Peki ne yapacağız o zaman? İşte tam da bu noktada bu yüzeysel çözümlerin ötesine geçmemizi sağlayan inanılmaz basit ama bir o kadar da güçlü bir teknik var. Hazırsanız bu tekniğin ne olduğuna bir bakalım. Evet, adı beş neden analizi. Ya fikir aslında çocuk oyuncağı gibi basit. Bir sorunla karşılaştığınızda sürekli olarak neden diye soruyorsunuz. Amaç ne? O görünen problemin, o buzdağının suyun üstündeki kısmının altına inmek. Neden sonuç zincirini takip edip ta en dibe, yani o sorunu doğuran asıl kök nedene ulaşmak. Şimdi bu yöntem öyle yeni çıkmış bir şey değil, onu söyleyeyim. Kökleri ta bin dokuz yüz otuzlara, efsanevi Toyota üretim sistemine dayanıyor. Düşünün, Toyota'nın o inanılmaz kalitesinin arkasındaki sırlardan biri bu. Ve bugün geldiğimiz noktada sadece fabrikalarda değil, Dünya Sağlık Örgütü'nün bile tavsiye ettiği hastanelerde, yani insan hayatının söz konusu olduğu en kritik yerlerde bile kullanılıyor. Bu bile tek başına ne kadar sağlam bir yöntem olduğunun kanıtı değil mi? Bakın, Toyota üretim sisteminin babalarından biri olan Taiichi Ohno ne diyor? Toyota'nın bilimsel yaklaşımının temeli beş kez neden diye sormaktır. Yani diyor ki bu soruyu beş kez tekrarladığınızda sorunun hem kendisi hem de çözümü gözünüzün önünde belirginleşir. Bu sadece bir soru sorma tekniği değil, adeta bir zihniyet. Olay ilk bakışta görünmeyen o asıl probleme ulaşana kadar toprağa kazmaya devam etmek. Peki, tamam, teori güzel ama bunu nasıl yapacağız? Gelin şimdi bu güçlü tekniği kendi hayatımızdaki sorunlara nasıl uygulayabiliriz ona bakalım. İşte size beş basit adım. Bakın, süreç aslında çok mantıklı. bir. Önce doğru ekibi toplayın. Yani o sorunu bizzat yaşayan, bilen, eli taşın altında olan kişileri. iki. Sorunun adını net koyun. Herkesin anlayacağı basit bir dille bizim derdimiz bu deyin. üç. Kendinize şunu sorun. Bu bir kerelik bir şey mi yoksa sürekli tekrar eden bir durum mu? Bu ayrım çok önemli.
dört. İşte sihirli an geliyor. Neden diye sormaya başlıyorsunuz ve sabırla cevapların sizi götürdüğü yere kadar gidiyorsunuz. beş. Bu belki de en önemlisi. Sadece o anki sorunu çözmekle kalmayın. Aynı sorunun bir daha asla yaşanmaması için sistemde neyi değiştirmeniz gerektiğini bulun ve değiştirin. İşte o zaman gerçek çözüme ulaşırsınız. Şimdi bu tekniğin ne kadar güçlü olduğunu anlamanın en iyi yolu nedir? Tabii ki bir örnekle görmek. Gelin şimdi sağlık sektöründen alınmış çok çarpıcı bir örnek üzerinden bu analizin nasıl işlediğine bakalım. Problemimiz şu: bir hastaya yanlış ilaç verilmiş. Çok ciddi bir tıbbi hata. Şimdi ilk akla gelen ne olur? Hemşire hata yaptı, dikkatsiz davrandı deriz, değil mi? Ama gelin bir duralım. Acaba olay gerçekten bu kadar basit mi? Hadi başlayalım sormaya. Birinci neden, neden yanlış ilaç verildi? Çünkü hemşire hasta kimlik kontrolünü tam yapmamış. Tamam, hemen hemşireyi suçlayalım mı? Hayır, devam. İkinci neden, neden kontrolü yapamadı? Çünkü hastanın kolunda bilekliği yoktu. Hmm, işler değişiyor. Üçüncü neden, hastanın bilekliği neden yoktu? Çünkü bir işlem için çıkarılmış ve sonra geri takılması unutulmuş. Dördüncü neden, neden yenisi basılıp takılmadı? Çünkü bilekliği basan yazıcı bozuktu. Beşinci neden, peki o yazıcı neden bozuktu ya da tamir edilmedi? Çünkü hastanede tasarruf için B T destek personeli sayısı azaltılmıştı. Gördünüz mü? Nereden nereye geldik? Dikkatsiz hemşire diye başladığımız olay yetersiz B T desteği gibi bir sistem sorununa dönüştü. İşte bu analiz suçu kişilerden alıp sistemdeki çatlakları bulmamızı sağlıyor. Şimdi gelelim işin en can alıcı noktalarından birine. Bu beş neden analizi sihirli bir formül değil. Bu bir keşif aracı. Ve her güçlü araç gibi bunun da dikkatli kullanılmazsa bazı tuzakları var. Gelin bu hatalara düşmemek için nelere dikkat etmemiz gerekiyor ona bakalım. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Peki iki farklı ekip aynı sorunu incelese, ikisi de aynı kök nedenini mi bulur? Madem bu bilimsel bir yaklaşım, sonucun da aynı olması gerekmez mi? İşte bu sorunun cevabı gerçekten de çok ilginç. Cevap, hayır, bulmayabilir. Hatta büyük ihtimalle bulmazlar. Neden peki? Çünkü bu analiz onu kimin yaptığına, ekibin tecrübesine, neye odaklandığına göre tamamen farklı yollara sapabilir. Ve bu bir hata değil, sakın yanlış anlamayın. Tam tersine bu yöntemin en güçlü yanlarından biri de bu. Bakın, aynı ilaç hatası örneğine geri dönelim. Diyelim ki A ekibi mühendislerden oluşuyor. Analizi yapıyorlar ve diyorlar ki, yazıcıda etiket sıkıştı çünkü yazıcının tasarımı kötü. Kök neden ne? Kötü ürün tasarımı. Teknik bir sorun. Şimdi B ekibine bakalım. Onlar da yöneticilerden oluşsun. Onlar da aynı sorunu inceliyor ve diyorlar ki, evet, yazıcı bozuktu çünkü hastane en ucuz, en güvenilmez yazıcıyı almış. Neden? Çünkü ekipman satın alma sürecimiz baştan aşağı yanlış. Onların bulduğu kök neden ne? Satın alma prosedürünün belirsiz olması. Gördünüz mü? Aynı olay, iki farklı ama ikisi de tamamen geçerli kök neden. Ve tabii ki ikisinin çözümü de birbirinden tamamen farklı.
O zaman bu analizi yaparken nelere dikkat edeceğiz? Birincisi, yüzeyde kalmayın, ilk bulduğunuz cevapla yetinmeyin, kazmaya devam edin. İkincisi, sadece apaçık görünen şeylere takılmayın, kendi bilginizi, tecrübenizi de işin içine katın. Üçüncüsü, illa tek bir kök neden bulacağım diye kendinizi kasmayın. Ve son bir şey, adı beş neden diye illa beşinci nedene müdahale etmek zorunda değilsiniz. Bazen en mantıklı ve en etkili çözüm zincirin üçüncü halkasını değiştirmek olabilir. Özetle işin püf noktası şu. Beş neden analizini size adım adım ne yapacağınızı söyleyen bir navigasyon cihazı gibi görmeyin. Onu daha çok size doğru yönü gösteren bir pusula gibi düşünün. Pusula size kuzeyi gösterir ama o kuzeye hangi patikadan, hangi yoldan gideceğiniz tamamen size ve ekibinize bağlı. Unutmayın, farklı yolların hepsi doğru hedefe çıkabilir. Peki şimdi sıra sizde. Şöyle bir durup düşünün. Sizin hayatınızda, işinizde bir türlü peşinizi bırakmayan, yine mi bu dediğiniz o tekrarlayan sorun ne? İşte belki de o sorunun çözümü sandığınızdan çok daha basit. Belki de çözüm sadece doğru sorulmuş birkaç neden sorusunun ucundadır.